Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi. Seyhan Belediye Başkanlığı koşusu başladı. dört numaralı Özgalip dört boy gecikmeyle koşuya başladı. bir numaralı Aypars liderliği aldı ilk metrelerde. İkinciliğe giren Bay Emir'in dört boy önünde liderliğini koruyor Aypars. Bay Emir ikincilikte, üç dört boy gerisinde beş numaralı Toramankaya üçüncülükte. Onun üç boy gerisinde üç numaralı Çelik Kalkan var. Çelik Kalkan'ın da üç boy gerisinde dört numaralı Özgalip sırasıyla ilk viraja doğru giriliyor. Evet, bin altı yüze doğru gidilirken bir numaralı Aypars önde, fark dört boy kadar. iki numaralı Bay Emir ikincilikte, onun üç boy gerisinde beş numaralı Toramankaya üçüncülükte. Toramankaya'nın iki buçuk üç boy gerisinde üç numaralı Çelik Kalkan var. Çelik Kalkan'ın da üç boy gerisinde dört numaralı Özgalip sırasıyla bin dört yüze doğru gidiyor safkanlar. bir numaralı Aypars temposunu biraz daha yükseltti. altı yedi boy gerisinde tutuyor Bay Emir'i. Bay Emir'in üç boy gerisinde beş numaralı Toramankaya var. Onun iki buçuk boy gerisinde üç numaralı Çelik Kalkan. Çelik Kalkan'ın dört boy gerisinde dört numaralı Özgalip ve bin iki yüze doğru gidiliyor. bin iki yüz geçilirken bir numaralı Aypars önde, fark yedi sekiz boy kadar. İkincilikte iki numaralı Bay Emir var. Bay Emir'in üç boy gerisinde beş numaralı Toramankaya. Toramankaya'nın iki buçuk boy gerisinde üç numaralı Çelik Kalkan. Çelik Kalkan'ın üç boy gerisinde dört numaralı Özgalip var. Atlar bine yaklaştı. bir numaralı Aypars yine altı yedi boy gerisinde tutuyor iki numaralı Bay Emir'i. bin geçildi. Bay Emir'in iki buçuk boy gerisinde beş numaralı Toramankaya. Toramankaya'nın üç boy gerisinde üç numaralı Çelik Kalkan. Çelik Kalkan'ın üç boy gerisinde dört numaralı Özgalip var. Farklar azaldı. Son sekiz yüze doğru gidilirken bir numaralı Aypars beş boy kadar iki numaralı Bay Emir'in önünde. Bay Emir'in iki boy gerisinde beş numaralı Toramankaya var. Toramankaya'nın üç boy gerisinde Çelik Kalkan. Çelik Kalkan'ın üç boy gerisinde dört numaralı Özgalip. Son altı yüze doğru gidiliyor. bir numaralı Aypars lider, fark üç boy. Bay Emir ve Toramankaya yavaş yavaş yaklaşıyorlar Aypars'a. üç boy gerilerinde ise Çelik Kalkan var. Daha sonra Özgalip. Son viraja doğru gidiliyor. bir numaralı Aypars üç boy kadar Bay Emir ve dışındaki Toramankaya'nın önünde düzlüğe çıktı. Daha geride iç kulvarda Özgalip. En dışta Çelik Kalkan önlere geldiler. Bir numaralı Aypars şimdi teşviklere başladı. Vedat Abiş, ancak Bay Emir ve Toramankaya bakalım direnebilecek mi? Daha geride Çelik Kalkan da var. Bir numaralı Aypars önde, dışarıdan beş numaralı Toramankaya yüklendi. Yanında Bay Emir var. En dıştan Çelik Kalkan da geliyor. Aypars dışında Toramankaya mücadelesi. Aypars'ı yakalayan isim beş numaralı Toramankaya oldu. Bay Emir'in Çelik Kalkan'ın atakları var. Toramankaya az farklı önde. Aypars mücadeleyi sürdürüyor ancak rakibinden kurtuluyor. beş numaralı Toramankaya Seyhan Belediye Başkanlığı koşusunu kazanıyor. bir numaralı Aypars ikinci oldu. iki numaralı Bay Emir ve üç numaralı Çelik Kalkan üçüncülük için aynı yakın geçtiler. dört numaralı Özgalip koşudan beşinci ayrıldı. beş numaralı Toramankaya Halis Karataş'la kazandı Seyhan Belediye Başkanlığı koşusunu.